Selim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız inşallah iyisiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi, hacamat için geldiniz.
Evet.
K O A rahatsızlığınız vardı sizin.
Hocam benim biliyorsunuz on yıldır K O A hastasıyım.
Evet.
Denemediğim ilaçtı, doğal ilaçtı kalmadı.
Doğal.
Artık yürüyemeyecek hale gelmiştim. En son hacamat dediler. Size geldim işte.
Evet.
Hacamattan sonra yürür hale geldim.
Kaç sene önce gelmiştin?
beş yıl önce geldim.
Beş sene önce. Maşallah.
beş yıldır devamlı aksatmadan da geliyorum. Beni rahatlattı.
İyi maşallah.
Sigarayı da bıraktım tabii bu arada.
Yürüyemiyordun uzun süre.
Yürüyecek halde değilim. Benim e, muadilimde hastalar oksijen tüpüyle bağlı yaşıyorlar.
Evet.
Bakıyorum arkadaşlarım var çevremde, görüyorum.
Zaten doktor demişti sana hani yüzde doksanı ciğerlerin sekseni mi demişti?
Tabii yüzde seksen küsürü çalışmıyor.
Ha.
Fakat şimdi hacamattan sonra rahatladım.
Evet.
Şimdi yürüyebiliyorum.
Maşallah.
Ee, şükürler olsun. Ee, birçok alternatif söylüyorlar. Ameliyat türü. İşte valve takıyorlar. E, balon tedavisi yapıyorlar. Fakat onlara da güven olmuyor. Yani e, onun için ama doğal olarak ben hacamattan fayda gördüm.
Evet, evet. Eyvallah, eyvallah.
Devam ed- yapmaya da devam edeceğim.
Hanımız da gelmişti rahatsızlığı.
Evet, bu arada eşimin, söyleyeyim mi eşimin şeylerini?
Evet, tabii, tabii.
Ona da sorabilirsiniz. Ona e, ben de gelirken dizlerim ağrıyor. Bir de senin, size söyledikten sonra siz söylediniz. Bize de yapılıyor.
Evet, tabii, tabii, tabii.
Biz e, kendimizi düşündüğümüzden onu düşünemedik. Sonra da hanımı getirdik işte. O da dizine yap, ilk yaptırdıktan sonra bayağı ferahladı.
Maşallah.
Rahatladım.
Bugün de ikincisini yaptıracağız inşallah.
Evet. Yani yürüyüşünde falan maşallah.
Değişti değişti, yürüyüşün değişti.
Bir artı şişlikler vardı galiba.
Evet. Bir şişlik vardı işte, o şişlik de inşallah şimdi bu sefer de o da o da geçecek Allah'ın izniyle.
Maşallah, maşallah. Şifa olsun her ikinize de.
Sağ ol, teşekkür ederiz size,
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.